Sayın seyirciler, Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili olan togg görücüye çıktı. TOGG'un sedan modeli son teknolojilerle donatıldı.
Teknoloji harikası Türkiye'nin yerli ve milli otomobili togg, görenleri kendine hayran bıraktı. Togg teknolojilerinin sergilendiği konsept akıllı cihazı görücüye çıktı. İstanbul'da bir alışveriş merkezinde açılan standta aracın sedan modeli sergileniyor. Yerli otomobili inceleyen vatandaşlar şaşkınlığını gizleyemiyor.
Yani annemle demin konuşuyorduk. Annemin ilk tepkisi, "Oğlum bu gerçekten biz mi yaptık bunu?" dedi. <chuckles> Dedim evet biz yaptık anne. Hani iyi hissettiriyor. Umut veriyor.
Evet, çok heyecanlıyız. Çok güzel bir araba. Yani çok, yani diğer rakiplerine karşı inşallah başarılı olur. Biz çok sevdik.
2022 yılının son çeyreğinde seri üretime geçecek olan yerli ve milli otomobil TOGG'un sedan modeli vatandaşların ilgi odağı oldu. İç ve dış tasarımı görenleri hayrete düşürdü.